Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu için ve yükselen boğalar için bir aşk ilişki açılımı yapıyoruz. Aklınızdaki kişi alakalı bakalım. E, aklınızdaki kişi güvenebilir misiniz? Güvenilir bir insan, size sadık mı? Size yanlış yapıyor mu? E, ve bununla ilgili kez açılımı yapıyorum. Detaylı açılım yapıyorum. İnşallah bu açılım size e, aklınızdaki kişiye ilgili bir e, her şeyi anlatabilir. Evet, niye, e, Boğa burcu için niyetini açıyorum ve yükselen boğalar için niyetini açıyorum. Kelt açalım. Aklınızdaki kişiye güvenebilir misiniz? Evet, aklındaki kişiniz güvenebilir misiniz? Evet, sizin bildiğiniz şey. Burada ilişkiniz hakkında. Sizin bilmediğiniz şeyler ne var? Hayatınıza neler geliyor mesela e, ve hayatınıza neler geliyor? Hayatınıza neler geliyor? E, bu kişi sizin ilişkide ciddi alıyor mu? Size ciddi alıyor mu bakalım. Bu da başkaları size nasıl görüyor? Ve aklınızdaki kişi korkuları ve sonuç. Evet Boğa burcu. Bakıyorum aklınızdaki kişi güvenebilir misiniz? Güvenilir bir kişi. Öf arkadaşlar neler çıktı. Bu kişi aslında çok duygusal. Aklınızdaki kişi çok duygusal kişi. Ve size çok şey söylüyor. Evet, sözünde çok şey söylüyor görüyorum. Ama bu kişiyi ne söyleyeyim? Güvenemezsiniz. Çünkü bu kişi ciddi ciddi değil sanki. Sadece sözünde ama bir şey yapmıyor. Bir ciddi adımlar atmıyor. Aslında kafanda bakar mısın? İl, cid, belki ilişkileri, ciddi ilişkileri almak hazır değil. Ciddi ilişkiye girmek hazır değil. Sadece size bir sürü şey söylüyor ama hiçbir şey yapmıyor. Bunu kart bunu söylüyor. Ve aklınızdaki kişi çok duygusal ve nasıl diyeyim? Duygulara göre hareket ediyor. Bugün mesela havada değil. Evet, bu ilişkilere e, olumsuzluk e, olumsuz etkiliyor. Ben mesela bir gün havası e, pozitif e, enerji var. Evet, bir gün her şey sizin için yapabilir size söylüyor. Ama aslında sadece onu söyledikleri e, söylediklerine e, sözünde kalıyor. Aslında bu kişi ciddi bir şey düşünmüyor ve bu kişiye bence de güvenemezsiniz. Güvenmelisiniz. Bildiğiniz şeyler bakın ilişkilerim. Aslında bu kişi e, şu an bildiğiniz şeyler, bu aklınızdaki kişi bir yere gitmeye düşün, e, düşünüyor. Bir yere gidecek, bakar mısınız? E, Belki başka şehirde bir yolculuğu var. Ya da nerede olabilir? Ya da şu an belki siz bir e, ayrısınız olabilir. Bunu e, olabilir. Bir aranızda bir mesafe var. Evet arkadaşlar, aranızda bir mesafe var. Evet. Bilmediğiniz ne var? Adalet kartı çıktı. Demek ki bilmediği şeyler, bunu bu kişi bir e, yaz davalar var olabilir. Bir e, hukukta bir e, hukukta bir e, sorunları var. Onun için bilmediğiniz bir hukuk ilgili bir sorunlar var, davaları var. Onun için size açıklamıyor bunları. Bakar mısın? Adalet kartı çıktığı için biz gizli mi, gizli nedir diye sorduk. Onu bir sakla, siz de bir sakladığı bir davalar, bir hmm, e, sorunlar olabilir. Hukuk ilgili bir sorunlara, belki gizli bir borçları var. Onunla ilgili bir soru siz de sakladığınız olabilir. Evet, şimdi hayatınızda, ilişkinizde neler gidiyor bak bakıyoruz. Neler gidiyor? Bu e, sanki ilişkiniz durma noktasına geldi diyor bu kart ve sanki bu artık bu durma noktasına artık gidiyor diyor. Demek ki ilişkinizde bir hareketlik e, olacak. Bakalım. Evet, aslında kart iyi söyledi, diyor ki bak İmparatoriçe kartı çıktı. Geleceğinize ne geliyor? Diyor size hayatta bir bereket geliyor, bolluk geliyor. Hatta hamile olabilirsiniz. Bakar mısınız? Bu ayrıca bir hamile kartı. Bu hamile de olabilirsiniz. Evet, bakalım bu bu kişi ilişkinizi ciddi alıyor mu? Evet arkadaşlar, bu kişi herhalde bakar mısınız? Bir mesafe var aranızda. Evet, bu kişi de e, duygular e, size gelmeye düşünüyor. Aslında ciddi nasıl size nasıl çok ciddi de değil, çok, çok ciddi almıyor ama şu an planlarda bu kişi e, bir sizden bir nasıl <clears throat> diyeyim e, bir e, buluşmak istiyor. Size gelecek. Bakar mısın? Size gelecek arkadaşlar. Başkaları nasıl görüyor size? Evet, başkaları da çok sizin ciddi ilişki görmüyorlar. Bakar mısın? Başkaları da sizin ilişki ciddi görmüyorlar.
Bakın bu kişi korkuları nedir? Evet, korkular arkadaşlar para, para ilgili bir korkuları var. İş ilgili bir korkuları var. Para ilgili bir korkuları var. Dediğim gibi burada bir e, bir hukuk alakalı bir sakladıkları bir şey var. Belki bir borçları var, ne bileyim, onunla ilgili bir şey ne olabilir ki? Bak hukuk ilgili. Evet, bu da para çıktı. İş alakalı bir sorunu var. Belki para ilgili bir sorunları var. Onu, ondan bir korkuları var. Para korkuları, iş korkuları. Sonuç ne olacak? Sonuç, sonuç nasıl söyleyeyim? Evet, kart diyor ki evet sonuç sanki üzülüyorsunuz. Evet, üzülüyorsunuz da. Ama belki de abartacaksınız azıcık diyor. Belki biraz da abartacaksınız diyor. Bu durumu diyor. O belki durum o kadar kötü değil. Belki bir şey düzelebilir. Çünkü burada araba var. Araba var. Onun için bu ilişkilerde bir şey düzelebilir. Ama so şu an evet sonuç ne? Evet, bir konuda belki üzülüyorsunuz bir şeyde. Ama biraz abartıyorsunuz. Ama bu yine hayatınızda bir bereket geliyor görüyorum. Belki bir hamile olacaksınız. Onun için dikkat edin diyor. Dikkat edin. Bak bu kişi kartlarınıza göre, hadi erkek değilsiniz de evet. Bir kadınsınız, hamilelik haberi olabilir. Erkeksiniz evet. E, hayatınıza bir kadın girecek olabilir. Bak kadın ilgili söylüyorum. Evet, bir hamilelik durumu olabilir ki. Bak bu kişi çok ciddi burada ciddi bir düşünceler görmüyorum. İlginç bir açılım oldu arkadaşlar. Sanki aranızda bir mesafe var. Ama o kişi evet, bu kişi bir fiziksel arzular var. Size bir gelmek istiyor, sizle buluşmak istiyor ama bak ne güzel duyguları görüyorum burada. Ne, ne diyeyim size? Güzel duyguları görmüyorum. Sizi sevdiğini görmüyorum. Onun için bu kişi sadece evet gelmek istiyor size, artık beklemek istemiyor, size gelmek istiyor. Çünkü bir fiziksel arzular var bu kişilerin. Tutku var size. Sadece onun için arkadaşlar aklınızdaki kişi sevgili boğa burcular, belki bu kişiyi tekrar bir aklında geçirebilirsiniz. Tekrar üstüne bir düşünebilirsiniz. Acaba gerçekten bu açılımda bir kişinin bir sizde sadece bir çıkarıları var. Çünkü duygusal evet size size nasıl diyeyim? Size söylüyor ki size çok seviyorum diyor bak. Size belki çok seviyor, size sen de evleneceğim, size bir sürü şeyler söylüyor bu kişi.
Size çok şey söylüyor. Sizle evlenecek bir sürü vadeli bulunuyor. Ama bakar mısınız? Bu şu kar dağları görüyor musunuz? Bu kişi demek kafandaki da gerçekten duyguları soğuk. Ama sadece sözünde çok şey söylüyor. Bakalım kart tavsiyelerim size neler söyleyecek. İlginç bir açılım çıktı. Evet diyor, zihinsel ve duygusal düşüncelerle dengele diyor. Aklındaki güvenle ifade et. Bak aklındaki ne varsa o kişi hakkında ne düşünüyorsanız söyleyin arkadaşlar. Bak kartımız bunu diyor. Aklınızda bu kişi hakkında ne düşünüyorsa onu söyleyin diyor. Zihinsel ve duygusal düşünceler dengele. Demek ki bak bu kart diyor ki mutlaka duyguları dengele diyor. Kafandaki ve kalbindeki sana neler söylüyorlar onu bir düşün ve bu duyguları dengele. Hangisi duyguları sana daha çok basacak bakalım. Bak bu açılım da çıktı ki evet kart diyor ki evet bir çıkmaz var, bak çıkmaz var diyor bu ilişkilerde, bir mesafe var. Problem yokmuş gibi davranmayın diyor. Bir karar, karar vermek ya da vermem isteksiz olma. Bakalım ne ilgili karar, karar vermeniz gerekir. Evet bir şey e, bitirme lazım diyor. Zorlu bir başlangıç diyor kartımız diyor. Bir durumdaki gerçeği görme, bak bir şeyde e, gerçeği görmüyorsunuz. Bir şeye bak. Demek ki e, bir hayali dalmasınız. Ya da çok aşık olabilirsiniz ve bu durumda diyor gerçeği görmüyorsunuz aslında diyor. Bu ilişki bir zor bir ilişki. Duyguları yok. Sadece kelimeler var, duyguları yok. Kelimeler var arkadaşlar. Bakalım tarot bu. Böyle çıkan böyle yorumladım. Onun için karar vermeye size kaldım. Evet sevgili boğalar, bugün falımızı sona erdi. Hoşça kalın.